Lokman Hekim oğluna devam ediyor. Şöyle diyor. Oğlum, hayatında üç şeyden taviz verme. Bir, en iyi yemeği yemekten taviz verme. Yemeğin en güzelini ye. İki, en konforlu yatakta uyumaktan taviz verme. Üç, en lüks evde oturmaktan taviz verme. En iyi yemek, en iyi yatak, en lüks ev. Şimdi oğlu diyor ki ya baba biz fakiriz. Biz fakiriz, sen bana üç şey söyledin. Bunlar ancak zenginlerin işi. Biz fakiriz, biz nasıl bunu yapabiliriz ki? Babası devam ediyor. Oğlum, sadece acıktığında yemek yersen en güzel yemeği yemiş olursun. En iyi yemek acıktığında yediğin yemektir. Sonra çok çalışıp yorgun bir vaziyette uyursan en konforlu yatakta yatmış olursun. Çalışmadan yatağa giden yatağın kıymetini bilmez. Çok çalışırsan ve yorgun düşersen, evine gidersen o yatak var ya sana sarayın yatağı gibi gelir. Padişahın yatağı gibi gelir. Üç, insanlara iyi muamele yaparsan onların kalbinde yer edersin. Böylece de en lüks evde sen oturmuş olursun. Allah Teala bu insanların gönlüne gelebilmeyi ve bu güzel evlerde oturabilmeyi bizlere nasip etsin kardeşler. Amin.